Evet arkadaşlar, bugün keşkek yiyoruz. Burada kemikleri, burada keşkeğimiz. Anneannem, anne yüzünü göster.
Merzifon'un Merzifon'un özel keşkeği bu.
Dedem. <laughs> Ve şimdi dedeme sallıyorum. Ben dayımı çağırıp geliyorum. Dede çek. Ah.
Yeter mi kız?
He? Karış, daha koy ya, su koy az daha koy.
Koyayım mı şuraya?
Su koy, su az daha. Ay ya maşallah. Nasıl da güzel olmuş ki. Ya oğlumu çağırsan.
Bizden oh gitmiş burada.
Al bir da sen çek, ben karıştırayım, ver. Bırak sen bana, sen.
Geliyor.
Sen o işi beceremeyeceksin.
Ana.
Al.
Kaç ben doğrulamayayım ki o da bana al diye.
Bak hala.
Kapat er, kapat yeter.
Dedeciğim çek annem.
Gelmeyeyim oğlum.
Gelecek anne.
Gelecek.
Ne zaman iş bitince mi?
Gel.
Ev yapıyormuş oyunda.
Koy ya daha koy koy anam koy, çok koy oldu.
Arkadaşlar
Çok da cıvık olmasın ya.
dayım şu an
Ya cıvık oldu değil zaten daha iyi ha.
Rasta şu an ev yapıyor. Aha, anneannemle dedem. Şu an dedem yoğuruyor. Ben de videoyu çekiyorum. Burada kabağımız var. Burada helvamız.
Kabak tatlımız de.
Geçen gün dedem vefat etti. Onun helvası herhalde. Ve kabak tatlımız. Kruvasan. He, patates. Anneannem şu an
Kemik ayıklıyor.
kemik ayıklıyor. Anneanneciğim kendini tanıt bakalım ekrana.
Nasıl tanıdı?
Yani adını falan söyle.
Anam öldüm.
Adım ne olsun Fatma.
He. Gerçek adını söyle.
Fadime.
Ana bacaklarım dimdik.
Dede sen de kendini tanıt.
İsmail Çoban.
Evet, gördüğünüz gibi. Ben de Deniz Doğan, Deniz Çoban.
İyi iyi ya.
Aha dedem burada sıyırıyor şeyi, kemiği.
Tadına bak.
Nasıl yiyorsa. Daha sımsıcak, daha yeni çıktı. Aha dumanı görüyor musun? Bak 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 bak.
Bunun tadı burada oğlum zaten.
Dedem zaten kemiğe alışık.
Aha öyle deme. Kapat orayı.
Niye?
Yani kemiğin o kısımlarını emmeyi. O çünkü bir bizim bebeğimiz.
Yeme kız.
Ye ye sen dede. Anneme bakma. Evet. Bu da böyle güzel yerleri dedeciğim ayırmış.
Hadi soğumadan şey et ha.
Şöyle dedemin pozu gösterelim.
Oğlum.
Heh.
Baban gelir mi ola? Yorgunum diyor o da. Ben de bilmiyorum.
Almasın bana. Evet, dedemin pozu arkadaşlar. Dedemin pozu çık. Anneannemin pozu çık.
Ha.
Benim üstü çık.
Yürü şey aç.
Diyor.
Niye?
Evet arkadaşlar, misafirimiz geldi.
İsmail amcam diyorum keşkek kesiyor. Bana da diyorlar ki ben de gördüm diye.
Anne hiç aklıma
Misafirimiz geldi.
Ben diyorum onlara diyeyim diye.
almadı. Anne.
Tamam.
Nereye gidiyorsun diyor.
Haklısın vallahi.
<laughs> Çekişmeye geliyorum diyor.
Fırın bomboştu kızım,
Şu an
Gördüm bugün
nereden şeyin Allah.
misafirimiz geldi. Ben
evdeydim.
Anne.
Akşama.
misafirimiz geldi.
Şu Kerem
Allah.
Ben videoyu kapatmam
Bana
Fatoş da diyor.
lazım.
yine çekişme, bunlarla çekiş benim.
Misafir gidince ben
Seninle değil, Fatoş'u da burada
Ha?
açarım şeyi.
sandım şimdi. Nerede o?
Hı.